Animi anlatıyorum çünkü canim sıkıldı şimdi. Geçen sene yani 5. sinifa giderken bir Türkçe dersine hoca bize film açmıştı, biz izlemeyip kizlarla bazıları ile köşede dedikodu yapmak hocadan izin aldık, hoca da verdi. Sonra film bitti, biz o arada dedikoduları tükettik. Tabi sonra zile 5 kalmıştı. Zil çaldı, erkekler hemen dışarı çıktı. Biz de hemen tahtadan BP aktık. Hoca da hala sınıfta. Bizimkiler yani Tuana, Evrim, İlginay ve Hira aktiler dans etmeye başladılar. Benim o zaman kolum kırıktı, ben dans edemedim. Hoca hiçbir şey demedi. Hayette beğenmişti. Hatta bizimkilerin dans edisini bile. Sonra bizim sinifin pirkmesi ve BFF'si geldiler sinifa, yapamadı ki. Dansları yapmaya başladılar. Ama yapamıyorlar zaten sarkini. Bitmesine 15 sene filan kalmıştı. Biz de hemen kapattık onlara. İnat öyle. Sonra hoca sınıftan gitti. Bunlar da fesir fesir konuşuyorlar. Neyse bu kadar, daha çok anim var anlatırım bays.